Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni serimizin yeni videosuyla karşınızdayım. Fransızca, Türkçe, İngilizce, karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. on birinci videoya geldik. yüz videodan oluşan bir seri. Her videoda üç farklı cümleyi inceliyoruz, tercüme ediyoruz ve serinin sonunda toplamda üç yüz cümle çalışıyoruz. Temel işimiz çeviri. Hangi konuyu çalışırsak çalışalım, kanalı beni iyi takip edenler biliyorlar. Çeviri yöntemini mutlaka ve mutlaka kullanıyorum. Çeviri yöntemi dil öğrenmede uygulanabilecek güzel yöntemlerden, başarılı yöntemlerden bir tanesi. Pek tabii profesyonel çeviriden bahsetmiyoruz. Konuya uygun çeviriler yapmak konunun daha iyi anlaşılmasını sağlıyor. Bu video serimizde hem Türkçeden Fransızcaya hem Türkçeden İngilizceye çeviri yapıyoruz. Bir cümlenin Fransızcası, İngilizcesi arasında nasıl bağlantılar kurabiliriz, nasıl farklar vardır hepsine bakıyoruz. Dolayısıyla çok yararlı bir çalışma. Yeni kelimeler, terimler, deyimler, atasözleri öğreniyoruz. Seriyi takip edenler biliyorlar. Farklı zorluk seviyelerinde, farklı konularda cümleler gösteriyorum. Dolayısıyla farklı kelimeler, terimler, deyimler, ifadeler öğreniyoruz ve dilbilgisi konularını tekrar ediyoruz. Dilbilgisi konularına göndermeler yapıyoruz. Başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazıp fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi şöyle. Başarmak için ilk şart işine aşık olmaktır. Fransızcasına bakalım. Le premier principe pour réussir est de tomber amoureux de son travail. The first principle for success is to fall in love with your work. Fransızcası ve İngilizcesi inanılmaz benziyor. Şimdi eşleştirince bulacağız. Öncelikle hadi şunu bulalım. İçin bir edat. Edat. Fransızca'da en çok kullanılan edatlardan bir tanesi pour edatı. İçin demek. Bakalım İngilizce'de burada. Hemen şöyle bir eşleştirelim. Hemen sonrasında ne var bakalım. Hadi şunu alalım. Réussir, başarmak demek. Mastar halinde. For success. Success başarı gibi düşünebiliriz.
Şöyle eşleştirelim. Okları iyi takip edin. Zaten farklı renklerde yazmaya çalışıyorum ama sonunda birazcık karışık görünüyor. Şurada ilk kısmını alalım. İlk. İlk demek birinci demek. Şurada le premier var. Buradaki le aslına bakarsanız le principe bağlı. Onu farklı bir renkte yapacağım. The first var şurada. Şöyle birleştirelim. İlkle. Hemen sonrasında şuradaki le principe'i bir alalım. Buradaki le bir article, yani artikel. Şuraya bir yıldız atalım. Les articles définis, indéfinis ve partitif. Bunları daha önce çalışmıştık. Şuraya konuyu çalıştığımız videonun kartını ekliyorum. Mutlaka izleyin ve çalışın. Zira temel ve önemli bir konu. Şimdi ne yaptık? Prensipi aldık. Prensip şart demek. The principle dersek İngilizcesi de şurada. Hemen bir birleştirelim. Şöyle alalım. Şöyle alalım. Şart, prensip aynı. Gördüğünüz gibi sözcüğün Fransızcası ve İngilizcesi neredeyse aynı. Le principe, the principle gibi. Hemen şurada ne var? Bakın. Olmak fiili var. Şurada İngilizcesinde bulduk da Türkçesinde nerede? Fiilin sonunda bakın. Dir, dır diye düşünürsek olmak fiilini bulmak kolay oldu. Sonra ne var? Aşık olmak var. Şunu bir alalım. Aşık olmak. Bakın tomber, amoureux, aşka düşmek demek. Şöyle birleştirelim. Fall in love bakın. Fransızcası ve İngilizcesi nasıl aynı. Şuraya bir yıldız atalım da bu konuda birazcık konuşalım. Tomber düşmek demek. Tomber. Yola düşmek gibi kullanabiliriz. Aşka düşmek diye de kullanılıyor burada gördüğünüz gibi. Tomber amoureux. Başka ne var? Şunu bir yazalım. Aşka düşmek, aşık olmak anlamında zaten burada geçiyor. Hemen şuraya tomber en route. Yola düşmek demek. Hatta Türkçe'de kullanıyoruz. Tomber malade var. Tomber malade, hasta düşmek demek. Je suis tombé malade. Tu n'es pas venu. Ben hasta düştüm, sen gelmedin. Viens alors quand je meurs. Bari can verem de gel. Hatırlayanlar olmuştur. Derslerimde zaman zaman farklı şarkılardan, türkülerden sözleri alıp tercümesini de yapıyorum. Öğrencilerin hoşuna gidiyor. Şimdi devam edelim.
İşine kısmı kaldı. İşine aşık olmak. De son travail, with your work. Şöyle birleştirelim birbirine. Bakın your kısmı mülkiyet sıfatı, son kısmı mülkiyet sıfatı. Hatta şöyle farklı bir renkte yapalım. Kimin? Onun işine. Öyle düşünebilirsiniz. Mülkiyet sıfatı les adjectifs possessifs, possessive adjectives İngilizce'de. Şöyle birleştirelim ve bir okuyalım. Başarmak için ilk şart işine aşık olmaktır. Le premier principe pour réussir est de tomber amoureux de son travail. Buradaki de buraya bağlı zaten. The first principle for success is to fall in love with your work. Le travail, iş, travailler çalışmak. Şurada work, iş, to work, çalışmak demek. Videomuzun ikinci cümlesi. Çocukların bahçede benimkilerle oynuyorlar. Tes enfants jouent avec les miennes dans le jardin. Your children, your children's değil. Zaten çoğul hali bu. Are playing with mine in the garden. Yine bir sürü işimize yarayacak öğe var. Şimdi şuradaki çocukları bir alalım. Bakın çoğul bir sözcük. Les enfants, your children. Şöyle birleştirelim. Çocuklar. Ama ne? Senin çocukların. Burada bir mülkiyet sıfatı var. T mülkiyet sıfatı your'la birleştirelim. Hatta şuraya da bir yıldız atalım. Les adjectifs, adjectif sıfat. Adjectif, possessif, possessif. Mülkiyet sıfatları. Bu konu önemli bir konu. Daha önce bir videoda çalıştık. Videonun kartını da buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Şurada ne var? Oynuyorlar. Oynamak fiili var, değil mi? Cümlenin zamanını da çıkartabiliriz buradan. Hangi zaman? Şimdiki zaman. Şu anda oynuyorlar. Bakın burada jouer fiili. Dikkat, Fransızca'da le présent, présent de l'indicatif. Türkçe'ye hem şimdiki zamanı veriyor hem de geniş zamanı veriyor. Geniş zaman. Bunu aklımızda tutalım. Bakın are playing dedik. Yani be, am is are, am is are artı verb ing, present continuous tense. Hadi şuraya yazalım. Present Continuous tense. Continuous varsa eylem devam ediyordur. Present continuous, past continuous, hep bunu aklınızda tutun. Present perfect continuous, past perfect continuous gibi. Öğrenciler çoğunlukla karışık buluyorlar ama hepsinin basit bir mantığı var. Hepsini zaten sırayla çalışıyoruz. Şimdi şurada avec var. Avec ile demek. Benim kilerle derken benim çocuklarım ile diye düşünelim. İngilizce karşılığı with. Edatları da birleştirdik. Şimdi şurada les miens var. Yani benimkiler. With mine. Neyi kastediyoruz? Benimkiler, benim çocuklarımı kastediyoruz. Bu bir mülkiyet sıfatı mı? Hayır. Bakın bu bir mülkiyet zamiri. Çok önemli bir konu. Hadi kısacık bahsedelim. Şuraya bir yıldız atalım, boşlukları kullanalım. Mülkiyet sıfatlarında ne var? İsim var. Sıfatın gönderme yaptığı, bağlı olduğu isim var. Tes enfants, senin çocukların, your children. Bakın isim var mülkiyet sıfatlarının yanında. Mülkiyet zamirlerinde böyle bir şey var mı? Les miens dedik, çoğul ya da with mine dedik, mine, benimkiler diye düşünelim. Bakın burada isim yok. Şöyle düşünebilirsiniz. Bir mülkiyet sıfatı tek başına cümlenin öznesi olmaz. Mesela your diye cümlenin öznesini oluşturamayız. T diye oluşturamayız. Ama mülkiyet zamirleri tek başına cümlenin öznesi olabilir. Les miens sont allés au cinéma gibi. Pek tabii bir mülkiyet zamiri kullanabilmemiz için öncesinde onunla gönderme yapacağımız bir öğenin geçmesi lazım. Tes enfants, senin çocukların, your children gibi. Öncesinde mülkiyet sıfatlı bir kelime var, bir öğe var. Sonrasında biz mülkiyet zamiriyle ona gönderme yapabiliyoruz. Bu kadar ek bilgi yeter. Ek bilgi bizim zaman zaman farklı videolarda verdiğimiz eklemeler. Şimdi şurada dans edatı var. Dans edatı Fransızca'da en çok kullanılan edatlardan birisi. Türkçe'ye ne karşılığını veriyor? De, da, içindeyi veriyor. Cümlenin Türkçesinde nerede de, da, içinde? Dans le jardin. Bahçe de. İşte bakın burada. İngilizcesinde var mı? In. Bakın burada. In the garden. Şöyle eşleştirelim.
Dolayısıyla şurada bir tek le jardin kaldı. Yani bahçe sözcüğü kaldı. Yani the garden. Şöyle birleştirelim. Birbirine bağlayalım. Bütün öğeleri bulduk. Hadi bir okuyalım. Çocukların, yani senin çocukların bahçede benimkilerle, yani benimkiler ile oynuyorlar. Tes enfants, senin çocukların jouent, oynuyorlar. Avec les miens, benimkiler ile, dans le jardin, bahçede. Your children, senin çocukların, are playing, oynuyorlar. With mine, benimkiler ile, in the garden, bahçede. Hemen videomuzun üçüncü ve son cümlesine bakalım. Lütfen kapıyı açık tutun. Tenez la porte ouverte, s'il vous plaît. Please keep the door open. Şimdi şuraya bir bakalım. Burada tutmak fiili var, tutmak. Fransızcası tenir. İngilizce'de keep. Şöyle bir birleştirelim önce. Lütfen kapıyı açık tutun dediğimize göre siz şahıs zamirine yönelik bir emir kipi çekimi var. Bu bir emir cümlesi. Olumlu emir cümlesi. Şuraya bir yıldız atalım. Böyle ek bilgiler yazmak biliyorum çok faydalı oluyor. Güzel yorumlar geliyor sizlerden. To keep, tutmak demek. Tutmak. Amerika'da günlük hayatta çok kullanılan bir şey var. Keep cool diye. Bu kendini tut gibi, sakin ol gibi bir karşılık veriyor. Hadi kendini tut diyelim. Kendini tut. Başka bir şey var. O da keep calm. Keep calm. Bu da sakin ol gibi bir anlamı Türkçe'ye veriyor. Başka keep away var. Away. Uzak durmak demek. Uzak durmak. Hatta bunu keep away from diye ekleyebiliriz. Bir şeyden uzak durmak. Onu alta yazalım. Keep away from, den uzak durmak diye. Uzak durmak. Bu kadar yeter. Zira bir sürü öğeyi eşleştirmemiz gerekiyor. Şurada la porte var. La porte kapı demek. Kapı. The door. Şöyle eşleştirelim. Sonrasında bir tane sıfat var. Ouverte aslına bakarsanız bir sıfat. Açık demek. Açık. Open. To open deseydik açmak olurdu. Fiil olurdu. Sonrasında şurada s'il vous plaît var. S'il vous plaît lütfen demek. Bunu bu şekilde kısaltarak kullanıyor Fransızlar.
Şöyle birleştirelim lütfen. S'il vous plaît. Bunun üzerinde birazcık duralım mı? S'il vous plaît. Si şöyle alalım. Artı il artı vous artı plaît. Bu şekilde düşünürsek. Plaît, plaire demek. Hoşuna gitmesi. Eğer ki o sizin hoşunuza giderse gibi bir anlamdan geliyor aslına bakarsanız. Hoşunuza giderse diye. Hangi konuyu çalışırsak çalışalım konuları dil bilimine bağlayarak birazcık konuşuyorum ve yazıyorum. Öğrencilerin aklında çok daha iyi kalıyor. Şimdi şuraya bir yıldız atalım biz. Yaptığımız harikulade bir çalışma, bir seri var. Bir cümle tüm zamanlar, zamanlar ve kipler diye. Fransızca'da bir cümle üzerinden bütün zamanları ve kipleri çalıştığımız, Türkçe karşılıklarına baktığımız videolarımız var. Serinin kartını buraya ekliyorum. İzlemediyseniz mutlaka izleyip çalışın. Çok faydalı olacaktır. Atladığımız, incelemediğimiz bir şey kaldı mı? E hocam şurada kapıyı var. Ne yapacağız? Kapıyı açık tutmak. Aslına bakarsanız direkt olarak bunu tenez la porte diye şurada düşünebiliriz ya da keep the door diye arada bir edat. Fransızcasında da yok, İngilizcesinde de yok. Hadi bir okuyalım. Lütfen kapıyı açık tutun. Tenez la porte ouverte, s'il vous plaît. Please keep the door open. Hocam lütfen cümlenin başında. İngilizce'de please cümlenin başında, Fransızca'da neden s'il vous plaît cümlenin sonunda. Biz bunu alıp kapıyı açık tutun lütfen diye söyleseydik anlam değişir miydi? Hayır. Keep the door open please deseydik anlam değişir miydi? Hayır. Bu tür öğeleri cümlenin başında ya da sonunda kullanabiliriz. Hangisi daha güzel? Yazdıktan sonra okuyun. Kulağınıza hoş geliyorsa doğrudur. Kulağınıza batıyorsa, rahatsız ediyorsa yanlıştır. Öyle düşünebiliriz. Ve geldik videomuzun sonuna. La fin de la vidéo, the end of the video. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serimizin on birinci videosunun sonuna geldik. Umarım herkes videoyu çok beğenmiştir. Dil öğrenimi düzenli, planlı çalışmayı gerektirir.
Planlı bir şekilde yazarak çalışan herkes mutlaka faydasını görecektir, zamanla ilerleyecektir. Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri kanalımızın ismi. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yazarak destek olabilirsiniz. Bir video ne kadar çok beğenilir, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. YouTube'un algoritması bu şekilde. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Daha sonra gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.